Merhaba, ben Ayşegül Fındık. Mersin'i temsilen buradayım. 2021 Adana'da yapılan Türkiye Şampiyonası'nda birincilikle sonlandırdım. Şimdi de buraya aynı şekilde Samsun'a Mersin'i temsil etmek için buradayız. Atmosfer, ortam, her şey o kadar güzel ki son güne kadar burada olmak için elimizden geleni yapacağız.
Ben Aysu Ceyda Öztürk. Ben de Adana'da yapılan turnuvada ikinci olarak burada bulunuyorum. Atmosferden ve yapılan maçlardan çok memnunuz. Elimizden geldiğince Mersin'imizi temsil etmeye çalışıyoruz.
Ben Mersin Yenişehir Floor Curling'den Muhammed Ali. Turnuva bizim için çok güzel gidiyor. Bugüne güzel başladık. Umarım böyle biter. Tüm rakiplerime başarılar diliyorum.
Merhabalar, ben Giresun Espiye'den Giray Kaan Kırca. 1957 Espiye Spor Kulübü ile katıldığımız bu şampiyonada tatlı bir stresle başladık. Bundan sonra da finale kadar yol almayı düşünüyoruz.
Merhabalar, ben Furkan Bölük. Giresun Espiye ilçesinden katılıyorum. 1957 Espiye Spor Kulübü adına yarışıyorum.
Merhabalar, ben Çağdaş Fevzi. Ben de Giresun